Herkese merhabalar sevgili dostlar. Seni özlemesini sağla, seni aramasını sağla gibi video serimizin bir devamı olacak bu video. Eski sevgili olur, flört ettiğin biri olur, küs olduğun sevgilin olur, ilgisini çekmek istediğin biri olur. Artık kim için düşünürsen, kim için uygularsan sana kalmış. Sana mesaj atmasını, seninle iletişime geçmesini nasıl sağlarsın onu anlatacağım. Bu anlatacağım telepatik yöntem, ritüel falan değil. Önceden söyleyeyim. Burada anlatacaklarım 10 dakika bir şeyler yapıp sonuç beklenecek şeyler de değil. Bugün anlatacağım şey bir proje. Sabır gerektirecek, sakinlik gerektirecek ve çalışma gerektirecek bir proje. Bu projenin birçok alternatiften daha çok işe yarayacağını düşünüyorum. Her şeyden önce benim videolarımın ana konusu sizden hiçbir şey götürmeyecek. Tam tersi sizi daha çok güçlendireceğini düşünüyorum. Bu arada çok fazla karşılaşıyorum. Benim videolarımın altına yorum olarak falan yazıyorlar reklam yapmak için. Hamdi Baba büyüsüyle 10 dakikada sana yazsın. Hamdi Baba sayesinde, büyü sayesinde size yazacak insan hiç yazmasın. Hiç sevmesin dostlar. Hayır gelmez. Ayrıca bildiğin dolandırıcılık bunlar. Düşmeyin o tuzaklara. Aman diyelim. Bu arada ne olursa olsun, kimden ne duyarsanız duyun, kimi izlerseniz izleyin, mantığınıza aykırı gelen hiçbir şey yapmanızı önermiyorum. Yapacağınız her şey bir mantık çerçevesinde olmalı. Hadi başlayalım hemen. 1. Değişim ve gelişim şart. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuç beklemek deliliktir der Einstein. Bu sözden yola çıkarak başlıyorum maddeye. Eğer ki uzun bir süredir mesaj ya da iletişim bekliyorsanız birinden ve bir kıpırtı yoksa belli ki buradan bir sonuç alamayacaksınız. Belli ki aynı şeyleri yapmanız size bir başarı getirmeyecek. O yüzden taktik değişimi mi dersin, kabuğunu kırmak mı dersin, yenilik mi dersin bilmem. Ama değişim şart. Mesela ayrılık oluyor. Bu arada ayrıldık bir hafta geçti hala yazmıyor diyorsan çok aceleci davranıyorsun derim. Burada bahsettiğimiz şu. Ayrılık oluyor, bir ay geçiyor, 2 ay geçiyor, ses yok. Ne arıyor ne soruyor. Unuttu beni Gürkan. O kadar kısa sürede yüz kızartıcı suçun yoksa unutmaz. O kadar kısa sürede başka biri yoksa hayatında eğer unutması söz konusu olmaz. Ama hala aynı yerdeysen, seni eleştirdiği konulara devam ediyorsan, inat yapar gibi yaşıyorsan sonuç alamazsın. Değişmeli, gelişmeli ve bunu da yansıtmalı. Çok yabanisin Ferhat, sosyal hayatımız hiç yok diye senden ayrıldıysa, sen hala arkadaşlarla evde batak keyfi diye paylaşımlar yapıyorsan aynısın. Sana neden yazsın? Sana neden mesaj atsın? Senin şu falcı merakın beni sinir ediyor Esra diye kavgalarınız varsa, sen ayrılığının 3. ayında hala falımda bana kabaran bir şey varmış diye kahve fotoğraflı paylaşım yapıyorsan neden iletişime geçsin seninle? Değişmelisiniz. Geliştirmelisiniz eksik bir yönünüz varsa. Hiç gitmediysen bir tiyatro denemelisin. Gitmediğin bir yerlere gidip orası hakkında güzel yorumlar yapmalısın. Okumadığınız bir tarz kitabı güzelmiş, sevdim diye paylaşmalısınız. Gerçekten sevdiyseniz önemli olan denemek. Dinlemediğin bir müzik tarzını ön yargılıymışım meğer ne kadar güzelmiş diye çevrene konuşmalar yapmalısın. Değişim ve gelişim çok önemli.
Bu arada bu sadece sosyal hayatta değil, fiziksel olarak, tarz olarak da önemli. Ekstra bakım, ekstra özen dikkat çekmenizi sağlar. Daha önce hiç denemediğin, sen de görmediği şeyleri görürse, aa bir şeyler oluyor buna demesini sağlar. Değiştiğini, geliştiğini göstermen sana karşı iletişim yolunu açacak güzel bir anahtardır. Aynı zamanda farklılık insana çok iyi hissettirir. 2. Pozitif ve davetkar görüntü. Belki de en önemli maddelerden bir tanesi bu dostlar. Tabii ki sevgili hanımlar için de ince çizgileri olacak bir madde olacak bu. Ama maddenin içeriğini anlatınca anlayacaksınız. İnsanlar bir beklenti içindeyken gerginleşirler. Özellikle beklenti uzayınca ve sonuçsuz kaldığında gerginlik daha da artar. Bu gerginlikten uzak durulduğu sürece şans artacaktır. Aksi halde o gerginlik belli edildiği sürece karşınızdaki kişi size adım atmaz. Birincisi ona saydıracaksınız diye adım atmayacaktır. İkincisi sitem etme ihtimalinizi düşünecektir. Üçüncüsü reddetme ihtimalini aklına getirecektir. Dördüncüsü de onu cepte görme ihtimaliniz yüzünden harekete geçmeyecektir. O yüzden pozitif bir görüntü ve davetkarlık çok önemlidir. Davetkar olmak şudur: bakışla, davranışla davet etmektir. Genelde bunu kötü olarak kullanırlar ama sevdiğin kişiye karşı kullanmakta ben sakınca görmüyorum. Daha da açalım ne demek istediğimizi. Gülümseyen bir yüz ifadesi. Kahkaha değil ama. Ha ha ha, hepinizden nefret ediyorum tarzına döner ve tehlikeli olur. Küçük tebessümler, mutlu bakışlar, hayattan ya da her neredeyseniz bulunduğunuz ortamdan keyif aldığınızı gösteren vücut dili sizin her türlü işinize yarayacaktır. Karşı tarafı cesaretlendirir bir kere. İster ayrıldığın sevgilin olsun, ister ilgisini çekmek istediğin bir kişi olsun. Senin pozitifliğin, senin enerjin ona güç verecektir. Tam tersi de çok belli olur zaten. Bak şunu yaşadım bir gün. Oturuyoruz bir arkadaşla iş yerinin kafesinde. Hoşlandığı kişi de aynı mekanda. Nasıl gergin? Bakıyor mu diyor dakika başı ama yerinde duramıyor. Eli ayağı sabit değil. Görevli soruyor, ne yersiniz? Ben şiş alayım. Bak ya hiç dönmüyor buraya. Nasıl pişsin diye soruyor görevli. Pişirmeden getir ulan, pişirmeden ben pişmişim burada, sen ne diyorsun? Ne yapıyorsun? Bu gerginlikte ne yapsın sana? Nasıl adım atsın? Nasıl ilgisini çekesin? Fotoğraf paylaşıyor mesela. Gören esir kampından vatandaşlarını savaşarak kurtaran Rambo sancak. Öyle gergin, öyle agresif, öyle asabi, öyle yorgun. Sana ne diye mesaj atsın o kişi? Kurtar beni yiğidim falan mı diyecek? Fotoğraf paylaşıyor yine sosyal medyada. <laughs> Yine çok güzelim, bana bilmediğim bir şey söyle. Şimdi burada sana ne dese ters cevap verme potansiyelin var. Bu ne ukalalık. O yüzden dostlar, pozitif bir tavır, davetkar duruş veya paylaşımlar sizinle iletişime geçilmesi açısından oldukça işe yarayacak hamlelerdir. 3. Güçlü profil fotoğrafı. Az önceki davetkar görüntü ve pozitifliğin bir devamı aslında bu madde. Bu pozitifliği ve davetkarlığı genelde sosyal medyadan sergilemek gerekiyor. Eğer ki aynı Ortamlar paylaşılmıyorsa tabi. Eğer aynı ortamdaysa zaten işin kolay. Duruşunla, gülüşünle, pozitifliğinle işi götürürsün. Sosyal medya olayı özellikle ayrılanlar için ciddi sorun. Çünkü engellenen var, takipten çıkan var, profilini kapatan var. O gerginlikle, o hırsla yapılmayan şey yok malum. O yüzden bir şekilde davetkarlık ve pozitifliği göstermek adına profil fotoğrafları imdada yetişiyor. WhatsApp ya da kullandığın sosyal medya profil fotoğrafları çok önem kazanıyor. O pozitifliği, o değişimi, o gelişimi, davetkarlığını gösteren bir fotoğraf sizinle iletişime geçilmesi adına önemli bir anahtar oluyor. Bir sebep sunuyor, bir özlem depreştiriyor, bir değişiklik olduğunu gösteriyor. Nasıl bir fotoğraf olmalı peki bu? Sizi gösteren, tebessümünüzü gösteren, keyfinizi, sıcaklığınızı gösteren, değiştiğinizi gösteren, bakımınızı, çekiciliğinizi gösteren bir fotoğraf olmalı. Çok uzak olmayan ama karizmatik olacağım diye absürt şeyler yapmadığınız bir fotoğraf olmalı. Bakıldığı zaman doğal sizi görmeli. Şık giyindiğiniz bir günün izlerini, eğlendiğiniz bir zaman diliminin karesini, mutlu olduğunuzu hissettiren bir fotoğraf ilgi çekmeniz için ideal olacaktır. Ama bakın şunun gibi hatalar çok görüyorum. Doğal olacağım diye dil dışarı çıkarılmış. El işareti falan yapılmış fotoğraflarda. Yakalarsam öperim duruşu sergilenmiş. Bu fotoğraflardan başarı elde edemezsin. Ya da metrelerce ötedeki bir manzarayı göstereceğim derken kuş gibi göründüğün bir fotoğraf sana hiç avantaj sağlamaz. Kaldı ki o fotoğraflar bazen büyümüyor. Boyu mu kısalmış bunun, o mu aslında falan derken soğumaya bile sebep olabilirsin. Son olarak şunu söylemeli bu konuda. Bu güçlü profil fotoğrafını 2 günde bir değişirsen olmaz. Ah bunda da yazmadı, dur bir de bunu deneyeyim dersen yanlış yönde ilgi çekersin. O yüzden kesinlikle bir tane seçilmeli ve 15-20 gün değiştirilmemeli. 4. Anısı olan, ilgisi olan şeyler paylaşmak. Mesaj attırmak, iletişime geçirtmek için biraz ilgisini çekecek şeyler yapmak gerekiyor. Belki platonik aşık olduğunuz biri, belki eski sevgiliniz, belki küs olduğunuz birisi. Bir strateji belirlemeli ve onu paylaşımlarda göstermelisiniz. Mesela eski sevgilinle gittiğin bir mekana gidip buranın çayını özlemişim diye paylaşım yapmak gibi. Sevdiği bir yazarın kitabını okuduğunu göstermek gibi. Hatırası olan bir günün, bir yiyeceğin, bir mekanın paylaşımını yapmak gibi. Uzaktan sizi izleyen biri ise, takipleşme varsa ya da stoklama söz konusuysa o zaman bu paylaşımlarda gizli bir mesaj görecek ve etkileşime geçmek isteyecektir. Genelde bu madde için şöyle yorumlar alıyorum. İşte beni engelledi, her yerden göremez. Neden paylaşım yapayım? Ben de defalarca şunu söyledim. Eğer ki sağlam bir sevgi sonrasında gelen ayrılıksa, yaşanan anılar, biriktirilen anılar fazla ise eninde sonunda merak edip o profillere ulaşmaya çalışırlar. Programlar kullanırlar, arkadaşlara sorarlar. Kanka be 2 dakika versene şu şifreni bir bakayım derler. Fake'ten takip ederler, bir şekilde ederler. Etmeseler bile hiçbir şey boşuna değildir. Gün gelir bir yerlerde işinize yarar. 5. Gizemli paylaşımlar. Gizem yaratmak benim bu tarz videolarımda sık kullandığım bir madde dostlar. Yine karşımıza çıkıyor. Ama çok yanlış yapılıyor. Bu sefer bunlardan da bahsedeceğim.
Geçen gün bir danışanım anlattı. Başka biri akıl vermiş. Kıskandır onu. Karşında bir erkeğin olduğunu belli edecek fotoğraf paylaş. Kıskanır, dayanamaz, iletişime geçer demiş. Böyle risk alınır mı? Bildiğin daha çok karşı tarafı itmiş olursun. Soğumasına sebep olursun. Benim bahsettiğim gizem yaratma kısmı biraz daha farklı. Belki ima ediyorsun ama asla net hedef göstermiyorsun. Amaç merak uyandırmak. Hiç gitmediğin bir yere gitmen. Aniden ortalardan kaybolman. Paylaşımda bulunmaman. Bazen fazla çevrim içi olman, bazen günlerce olmaman. Uzak bir yere gidiyor izlenimi yaratman ama nereye gittiğini belli etmemen. Bunlar karşı tarafta hep merak uyandırır. Merak inanılmaz kaşıntı yaratan bir duygudur. Böyle kaşıdıkça kaşıyası gelir insanın. Araştırdıkça araştırası gelir. O kaşıntı gitmedikçe de rahat edemez insan. Bir yerde pes edilir ve iletişime geçilir. Ama o geçilen iletişim, kim o karşındaki Yellos Haydar, 2 ay bekleyemedin mi? Olmamalıdır. Ne o 2 gün geçtin hemen elin heriflerinin kollarına atmışsın kendini. İçerikli olmamalıdır. Bunları açıklayamazsın. Arkadaşım o, masada 8 kişiyiz, o tesadüfen karşıma denk geldi falan derken mesaj atan siz olursunuz. Hatta muhtemelen mesaj bombardımanına tutan siz olursunuz. Merak uyandıracak şeyleri bulmak sizin elinizde. Bu aranızdaki geçmiş iletişimlerde bile gizli olabilir. Bunları kullanabilirsiniz. Ama gereksiz kıskançlık yaratmalardan kaçmalısınız. Çünkü kıskançlık duygusu her zaman kişinin içinde durduğu gibi durmaz. Şimdi bunlar sayesinde kesin mesaj atar mı? Çünkü hemen bu soruluyor. Önce şunu aktarayım. Bu biraz da yaşadığınız ilişkinin kalitesine bağlı. Diğer yandan yapacağınız diğer farklı alternatiflerden çok daha avantajlı bir tarzdır bu. Mesaj atmadığında hiçbir şekilde cepte gözükmediğiniz, hiçbir şekilde karizmayı dağıtmadığınız bir durum olacak aynı zamanda. Dediğim gibi bu bir proje. Sabır gerektiriyor, çalışma gerektiriyor ve her şeyden önce kendini silkelemen gerekiyor. Bunları yapmak için bir enerji gerekiyor. Şimdi sorunun cevabını siz verin. Hiçbir şey yapmadan, gözü yaşlı, beklenti içinde, hayata söylenirken, kendinden nefret ederken mi mesaj alırsın? Bu saydıklarımı yaparken mi? Kararı siz verin. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.